Gelen faturayı söyleyeyim mi size? 333 lira. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Stadyum mu işletiyoruz amına koyayım? Bu ne ya? Baba neye az ya? Manyak mısınız? Vallahi billahi. Yani ben eski oturdum evde ben daha çok şey yapıyordum. Yani ışıklarım açıktı, PC'm her dakika açıktı. Vallahi inanılmaz. Vallahi inanılmaz. Bence az değil baba. Ben normalde ilk zamanlar bu eve geldiğim zaman 150 lira falan fatura ödüyordum. Şu an bu 333 liraya ne oldu da çıktı yani, anladın mı? Ne oluyor yani? İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Of. <clears throat> Ulan dur, kapattık videoyu. Bir tane daha link gelmişti. Neydi? Heh. Bu ne? Evde Coco Pops tarifi.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde Coco Pops nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Arkadaşlar bu tarifi de çok istemiştiniz.
Biz buraya nereden geldik baba, ne oluyor ya?
Bomba bir tarif daha geliyor. Uzun süredir zaten bu tarif isteniyordu ancak böyle 2 gün önce bir video yayınlamıştım. O tarifin altında böyle belki de
DC gelsene. Şu videoyu izleyeyim geleceğim.
30 tane
Bugün yayında Valorant oynayacak mısın? Belki yani ilerleyen zamanlarda ama şu anlık öyle bir planım yok.
40 tane bu tarifi yapmamı isteyen arkadaş vardı. Ben de kırmıyorum ve bomba tarif geliyor. Başta malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tadım aşamasına geçeceğim ve tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerim bu kadar. Şimdi yapılışına geçiyorum. Başta tadımla başlayacağım işe. Şöyle sütüm var. Şöyle Nesquik tam tahıllı gevreğim var. Şimdi bunun başta tadımıyla başlayacağım. Böyle kıvamını görmek istiyorum başta. Tam tahıllı gevreğimden ekliyorum şöyle tabağa.
Coco Pops diyor. Nesquik var.
Üzerine de süt ekliyorum. Oh mis gibi. Şöyle tadına bakıyorum. Şöyle alıyorum bir parça.
Aynısı mı? Ne aynısı ya? Bana ne? Birinin markası Nesquik. <laughs>
Böyle çıtır çıtır. Kakaoyu dibine kadar hissediyorsunuz.
Kabul etmiyorum ya.
Şöyle bir tane daha alacağım. Böyle sütle çok güzel gidiyor bu ya.
Ye! <laughs>
Sabahları
Ben Hatay Sandık içinin bu tadım testlerine hayranım ya.
böyle aç karnına bunu böyle tabak tabak yersin.
Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Toz badem var. Bunu ben metrodan almıştım. Bunun içerisine şimdi 1,5 su bardağı toz badem ekliyorum. Toz bademi eklerken şöyle bir tane elekten geçirmeniz gerekecek ve bu sayede böyle topaklanmalar ortadan kalkmış olacak. Kıvamı daha güzel olacak. Tam istediğimiz gibi. Bir yemek kaşığı kakao var. Kakaoyu da
Ben mutfak yayınına başlıyorum bile. Senin çaldım içeriği kanka.
ekliyorum bunun içerisine.
Vallahi diyorum.
Kakaoyu da eklerken böyle elekten geçiriyorum. Böyle yine topaklanmaları engellemek için. Yapacağım gevreğin böyle biraz daha böyle doğal, organik olmasını istiyorum. Böyle elimde elma suyu konsantresi
Abi bakkalda kaç liraysa al, niye Nesquik yapıyorsun? Ya Boran bir dur gözünü seveyim ya.
var. Yani gevreklerin
Biz neredeyiz sen neredesin Boran, gözünü seveyim ya.
şekerini buradan faydalanacağım. Ya elma suyu konsantresi hem organik hem doğal, böyle şeker katkısı olmadan rahat bir şekilde tüketebilirsiniz böyle yiyeceklerinizi.
Allah'ım ya Rabbim.
Onun için böyle elma suyu konsantresi kullanmaya karar verdim.
Haklı. <laughs>
Bunu da internetten temin etmiştim ben.
Tarihi geçmiş bunun. Abi tarihi geçmiş Hatay abi. He, 27 Nisan diyor.
Bundan da böyle çeyrek çay bardağı elma konsantresi suyu koyuyorum bunun içerisine.
Ben yeni video zannettim.
Şöyle elimde fındık yağı var. Bunu da metrodan almıştım ben. Bundan da ekleyeceğim yaptığım karışımın içerisine. Fındık yağınız yoksa sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Fındık yağından da çeyrek çay bardağı ekliyorum bunun içerisine. Şöyle elimde vanilya özütü var. Eğer vanilya özütünüz yoksa onun yerine vanilin, toz vanilin kullanabilirsiniz. Bundan da çeyrek çay kaşığı kadar ekleyeceğim bunun içerisine.
Ya bu şurup oğlum mu?
Bu kadar yeterli olacaktır. Bir fiske de kaya tuzu ekleyeceğim. Çok az eklemeniz yeterli olacaktır.
Tuz mu?
Bu kadar yeterli. Tuzla şeker birleştiği zaman böyle bir patlama olacak. Muazzam olacak. Çok lezzetli olacak. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Yapmanız gereken tek şey tüm malzemeleri böyle homojen bir kıvama getirip böyle istediğiniz kıvama, böyle hamur kıvamına getirmek. Eğer tozu fazla olmuşsa ekstradan elma şekeri konsantresi koyabilirsiniz. Ya da tam tersi böyle çok cıvık olursa, istediğimiz kıvamda olmazsa bu sefer de badem tozu ekleyebilirsiniz bunun içerisine. Badem tozu yerine badem unu da kullanabilirsiniz ya da fındık tozu, fındık unu, bunları da kullanabilirsiniz. Ya şu kıvama bakar mısınız? Muazzam oldu gerçekten. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi işte bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi buna şekil verme
Oğlum bunu yerim lan ben.
işlemine geçeceğim ben. Şöyle başta bir parça tutuyorum. Şöyle koparıyorum ve bunu avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Yapacağınız iş bu kadar basit. Yani tüm malzemeleri karıştırdım
Abi zeytin oldu ama o.
ve şu şekilde
Bir şey söyleyeceğim. Bir tık daha küçük olması lazım değil miydi ya?
gördüğünüz gibi ufak toplar yapacağım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Görüyorsunuz bu ufaklık benim için iyi. Ve hepsini bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi sadece bir parça alıyorsunuz. Boyut tamamen size kalmış. İster büyük yapın, ister daha küçük yapın. Ve şu şekilde çeviriyorsunuz avucunuzun içinde. Zaten kendi rahatlıkla
Hey chat. Nimet lan bu. Bak duyara girerim buradan ha.
Sakin.
Şeklini alacaktır. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir şekil yaptığınızda kenara alabilirsiniz ve hepsini dediğim gibi bunlar gibi yapıyorum.
Vallahi girerim ha diyor ha.
Yaptığım hamurun yarısına şekil verdim, yarısını da
Bu şimdi fabrikalarda böyle bence yapılmıyordur bunun. İşte o el değmesi lazım baba o tadım için. Eski tatları yok yok. Vallahi diyorum size. Bak ne zaman makineleşmeye başladık bu her şeyin tadı bozuldu ya. Eskiden kolayı alırlardı, millet elden verirdi onu ya. Öyle süzerdi. Vallahi diyorum size ya.
streçleyeceğim, buzluğa atacağım ve zamanı geldiğinde istediğim zaman tekrardan çıkarıp yine aynı şekilde kullanabilirim. Şimdi bunları hızlı bir şekilde yağlı kağıt koydum, fırın tepsisine ekliyorum. Ve bunlar birbirine değmesin diye şöyle her tarafına yayıyorum. Tepsiye ekledim. Şimdi bunları fırınlayabilirim. Fırını önceden açtım. Altlı üstü fanlı olacak şekilde 180 dereceye getirdim. Şimdi içerisini hızlı bir şekilde ekliyorum. Tam tamına 8 dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Oh, mis gibi gözüküyorlar ya. Şimdi başta bunun oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Şunlara bakın ya, muazzam gözüküyor. Tam istediğim gibi. Bunlar oda sıcaklığına geldikten sonra böyle kıtır kıtır olacaklar. Bu halle biraz yumuşak olabilirler. Bunları sakın böyle 8 dakikanın üzerine fazla pişirmeyin. Eğer biraz daha böyle hatta büyük yaparsanız 10 dakikaya kadar çıkabilir ama bunu sakın böyle 10 dakikanın üzerinde fazla pişirmeyin. Yoksa böyle yanarlar. Bunlar oda sıcaklığına geldi. Şimdi bunu bir tabağa koyacağım. Üzerine süt ekleyeceğim ve tadım aşamasına geçiyorum artık. Pişirdiklerimin bir kısmını şu şekilde tabağa ekledim ve şimdi üzerine sütünü ekliyorum. Şimdiden heyecanlanmaya başladım.
Çok büyük oldu.
Çok güzel gözüküyorlar gerçekten. Şimdi bunun içerisine sütünü ekliyorum. Oo, şuna bakın, suyun üstüne çıkmaya başladı. Bu açıdan kıvamı tutturmuşuz. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Ya çok iyi olmuş ya.
<laughs>
Bir tane daha tadına bakacağım.
Bak ben nereden takip ediyorum biliyor musun Hatay Sandıkçı? Bak şurada mimikleri arada sırada çıkıyor. Şurayı takip edin chat.
O badem tozu buna böyle ekstra bir lezzet katmış.
Kafa sallıyor arada.
Böyle kıvamı bir parça kurabiyeyi de andırıyor. Böyle Coco Pops'la
Baba bak biri chatte doğru yazdı. O kıtırtı gelmeliydi gerçekten. Ben kıtırtı sesi duyamadım. O arada böyle bir dişin arasına girmesi lazım onun kıtırtıda. Harbi diyorum. Bir dişi acıtması lazım bu. Bir tık olmamış gibi abi ama tadı güzel olmuş olabilir ama Coco Pops olmamış bu.
kurabiye arasında bir şey olmuş. İnanılmaz lezzetli olmuş. Yani böyle sabah böyle kahvaltıda kalkarsınız, böyle iki tabak yersiniz yani, inanılmaz lezzetli.
Geldi mi? Dur bakalım.
Hani geliyor da chat, hani az geliyor, anladın mı?
Çıtırlığı da yerinde. Tam istediğim gibi. Ya biz bu işi başarmışız. Kıvam olarak
Evde Halley tarifi mi? O ne demek lan? Mete abiler göndermiş. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Enerjim yayınlar diliyorum. Bir de BBL müzikten haber var mı? BBL müzik benim haberim yoktur yani. Ben BBL müzik bilmiyorum. Bu Kemal'lerin bir şey olabilir mi?